Abi.
Ha İnanç konuşamıyor ama o da hoş bulduk dedi.
Arkadaşlar İnanç dileniyor maalesef.
Ya.
Ben.
Arkadaşlar İnanç kulaklığı bozuldu. Bugün 1v2 atıyoruz.
Birazdan da ben tek olacağım.
Arkadaşlar yarı finalde son saniye 2'ye 1 yenildik biliyor musunuz?
Ya Kaleciliğimiz biraz kötüydü.
Son saniye ya. Bak yarı finale çıkmıştık. Son maçta son 5 saniye kala gol yedik ve yenildik. Ekmek.
Ya bizim biraz çorbadan biraz değil arkadaşlar, bayağı salaklığımız vardı. Arkadaşlar izleyebilmeyi fortnite kanalına abone olmazsanız 10 saniye içinde
Daha yayını hiç kimse izlemiyor ki. Arkadaşlar bu arada artık alıyorlar diyecektim. Evet artık beni alıyorlar arkadaşlar. Çok geliştiriyor onlar yani. Pro bir İbo ile sinsi bir pizzalı domates var.
Ekmek bir nimet.
<laughs>
Abi ya şu şarkı çok kötü ama ekmek bir nimet.
Ekmek bir <laughs> ya yeter. İnanç. Arkadaşlar bunlar artık eziyor geçiyor beni.
Selamünaleyküm ya. Yiğit Selam kardeşim.
Nasıl lan?
Senin takıma geçtim.
He.
Ekmek. Ama ne yapacağım biliyor musun?
Geç o zaman diğer kaleye. Diğer şeye.
Şaka diye.
Geç.
Niye ya? Sen git. Sen git lan. Yiyorsun sen git.
Ekmek bir nimet. İnanç.
Ekmek bir nimet.
Po.
Çaldım.
Lan.
Konuşturma şimdi beni.
İbo biz seninle aynı aile mi? Ha,
Evet ben senin takıma geçtim dedim ya. Ekmek bir nimet.
Ekmek.
Tekim.
Ekmek bir nimet.
Ekmek bir nimet yapacaklar.
Bence ben tek olayım ya lütfen.
Hayır. Hep sen niye tek oluyorsun peki?
Ben çünkü tekim. Ben çünkü tek oyn.
Çıkamazsın. Bugün işe gitmiyorsun
Ben hala senden galiba.
Müjgan abla senin böyle bir şey söylemeye hakkın yok.
Burada sen kendi kendine
Ne derse onu yapmak zorundayım.
İbo İnanç senin takımına geçsin diye.
Nasıl yani?
Ekmek.
Beni eve kilitlemeni. Ben kilitlemedim.
Peki bir şey soracağım. Neden çıkıyor? Niye ben olmuyorum ses oluyor?
Bugün evden çıkmayacağım.
Bilmiyorum. Ben sizden daha iyi oynuyorum. Tamam mı? Tamam he.
Şu an el işareti yapıyorum ama videoda söylemiyorum.
Deyip video çıkması. Mehdi. Ne var lan Mehdi?
Açamak bir nimet. Açamak bir nimet.
İn.
Evet.
<laughs> Ekemek.
Açamak. Gel sen tek ol hadi.
Aa İbo bana gel. Evet. <laughs> İnan. İnan. Tamam. Ekemek bir nimet.
Olacaksan at. Tak tak
Her terk edilen insan onu terk edeni öldürmeye kalksa dünya
Gelin topu bırakın havalı hareketler yapalım. Topu vurmayın.
Yani öldürenler namuslu, öldürülenler namussuz, öyle mi? O zaman cezaevinde yatan insanların hepsi namuslu insanlar, dışarıda gezenlerde de iş yok.
Aslan parçası.
Bir insanın haklı sebebi olamaz.
Neyse o kendi kendine yuvarlanır. Gelin havalı hareketler.
Çok yaşa.
Devam.
Bu arada bizim kale neredeydi?
Burası onun kale. Değil mi Yiğit? Beyler ben uçuyorum. Hello. Hello.
He, ne yaptın benden?
Beyler ben burada birazdan kapatacağım.
Niye?
Sıkıldım ben bu fazla bilgisayar oynayacağım. Hatta ben şimdi kapatıyorum. Hadi be.
Türkiye'nin her yerinde 700 binden fazla iş yerinde her ay.